Merhaba arkadaşlar. Bizim sınıftan izliyor olabilirsiniz. Belki. Ki. Neden Neden kuşumun adını Volkan koydum? Merak ediyordur bazıları. Neden o isminin Volkan olduğunun sebebini açıklıyorum. Bir Sadist Kral'daki Volkan var ya. O ölmüştü bir zaman. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun bu arada ona. Çok önceden ölmüştü. Onu almak için bir de Trabzon'a Volkan Konağı almak için anıyorum iki, iki şeyde. Onun için ismini Volkan koydum. Yoksa almasaydım ismini parçalı bulut, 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 lokum gibi bir şey koyardım da Volkan koydum. Tekrar edeyim, belki anlamamışsınız. Bir, bir Sadist Kral'daki Volkan ölmüştü çok önceden. Geçmiş olsun bu arada ona ona acılar video izleyince acılarını inşallah hatırlatmam da o bu, oradaki Volkan'ı anmak için bir de Volkan Konak vardı. İki olarak. Volkan Konak vardı. Şey, o da ölmüştü. Allah rahmet eylesin. İkisini de Volkan Konak'ı da anmak için e, ismini şey koydum. Volkan koydum. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay. Video fikri yazın. İstediğiniz videoyu yapıyorum.